Milyonlarca yıl önce kötü kalpli Sledge evrenin en büyük gücünü çalmaya çalıştı.
Enerjemleri güvende tutmalıyız.
Şimdi enerjemler bulundu ve Sledge yeni bir kahraman takımıyla savaşmak için dönüyor.
Kırmızı enerjem artık benim. Şimdi olmaz. Hayır.
Dino yükleyici.
Onlar Power Rangers Dino yükleyici.
Bayan Morgan, düşünüyorum da belki Gümüş Ranger'ın yerini belirleyebilirsiniz.
Evet, böylece Plesiozord'u alıp ona yardım edebiliriz.
İnan bana bunu deniyorum. Ama intergalaktik iletişim çok zorlu. Merak etmeyin, onu bulacağız.
Bak Koda, bu yeni muslukla bulaşıkları çok daha çabuk yıkayabiliyoruz.
Su yılanına benziyor.
Koda, <laughs> sadece bir dene hadi.
Hayır hayır istemiyorum.
Bak söz veriyorum canını yakmayacak. Gel buraya hadi.
İstemem dedim.
Sakin günler çocuklar.
Merhaba.
Bu yaşlı bayana bir buzlu çay getirmeye ne dersin?
Elbette hanımefendi.
Hadi güven bana. Sadece bir kere deneyeceksin.
Tamam.
<laughs>
Tyler.
Tamam, üzgünüm. Gördün mü? Çok kolay değil mi? Sadece böyle basman yeterli. Ne oluyor? Kapat şunu, kapat.
Çabuk söyledim.
Kapat.
Yılan.
Yakalamak.
Neler oluyor orada?
Bugün duş almıştım ben zaten.
Onu yok edeceğim.
Dur dur şunu. Tamam dur.
Su yılanının soyu tükendi.
Aslında ben vanayı kapadım.
Oo, aman tanrım. Buraya hemen bir tesisatçı çağıralım.
Tesisatçıya ihtiyacınız yok. Kural bir hayatım. Bir peni bile harcama.
Kendin tamir edebilecekken kuralları nasıl unutabilirim? Büyük anne Betty, burada ne arıyorsun?
<laughs> Ah, hiçbir şey. Sadece müzeni dağıtmamana yardım ediyorum. Beni arkadaşlarınla tanıştırmayacak mısın?
Koda, Tyler, Chase,
Merhaba.
Merhaba.
Ivan, Riley, Shelby. Bu da benim büyük annem.
Ah.
Çok memnun olduk.
Oo, unutmadan size bir şey getirdim.
Hadi gidelim.
Brindel'in kanyonda keşif yapıyordum ve eski bir mağarada bunu buldum. Bir tür ışık yansıtıcı olmalı çocuklar. Bunu sergilemek filan istersin diye düşündüm.
Teşekkürler büyük anne ama müzenin yeni bir parçaya ihtiyacı yok.
Tamam, beni dinleme. Gidip hediyelik eşya dükkanındaki ampulleri değiştireceğim.
Nedir o Koda?
Sanırım bunu tanıyorum. Beni Brindel'in kanyonuna götürün. Hemen lütfen. Dur.
Büyük annemin belirttiği bölgedeyiz ama bulduğum mağarayı göremiyorum.
Bu yer çok, çok tanıdık.
Hey, bekle. Çocuklar şuna bakın. Koda, bunun burada olduğunu nereden bildin?
Burası benim evim.
İnanılmaz.
Beni izleyin.
Hadi gidip bakalım.
Bu kesinlikle Paleolitik döneme ait.
Ailenin yaşadığı yer burası mı?
Bundan tam 100.000 yıl önce.
Evet, biz burada uyurduk. Ateşin yanında.
Koda, bu petroglifler inanılmaz.
Elbette. Yaban mersini suyu ve de mamut pisliğinden.
Oh.
Hey, bu neşeli adam da kim böyle?
O benim büyük babam. Büyük bir kahramandı. O kabilemize kurallar koyardı. Her zaman asla mağaranın yasaklı bölgesine girmeyin derdi.
Yasaklı bölge burası, ha?
Koda, orada ne var?
Büyük babam çok tehlikeli olduğunu söylerdi. Bu taşları asla geçmeyin derdi.
Büyük baban şu anda burada değil ama.
Sorun olmayacaktır Koda.
Daha önce büyük babamın kurallarını çiğnemedim ama...
Hiçbir şey olmuyor.
Gördünüz mü? Kayalar önemli değil. Kural saçma. <laughs>
Vay canına, ne harika bir mağara.
Bir şeyi görüyor musunuz?
Burada bir şey yok Koda.
Bir dakika. Bu kemik bir şeyi kapıyor gibi. Bir kapı olabilir.
Acaba içeride ne var?
Belki de oraya...
Çok geç Lady.
Çocuklar neler oluyor?
Belki de onu geri koymalıyız.
Evet.
Hızlıca.
Çocuklar bunu gördünüz mü?
Hadi. Çabuk olun.
Bu da nedir?
Sonunda özgürüm.
Bu büyük babamın hikayelerindeki canavar. Fazla hatırlamıyorum ama çok kötüydü.
Tropikal bir kabus gibi görünüyor.
Hey! Bana 100.000 yıl önce beni oraya kapayan acımasız yaşlı adamı hatırlatıyorsun. Şimdi ödeşme zamanı.
Ha, al bakalım.
Ha, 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 ha. Göründüğümden daha güçlüyüm. Bunca yüzyıl sonra hala insanları pataklayabildiğimi görmek iyi hissettiriyor. Doğruca yere bakalım.
Koda, bu canavar hakkında ne hatırlıyorsun?
Hafızam çok iyi değil ama...
Görüşürüz şapşallar. Biraz da güneşle eğlenelim. <laughs>
Şimdi hatırladım. Herkes mağaraya girsin. Koşun! Koşun!
Tatil ışını!
Güneşi hissetsenize.
Bu ışınlarla sırılsıklam olmak istiyorum.
Çocuklar ne yapıyorsunuz? İçeri girin.
Sakin olsana patron hanım. Ben resmen tatildeyim. Evet, harika.
Onların nesi var böyle?
Büyük babamın hikayesini şimdi hatırladım. Gün ışığına çıkarsan sen de onlar gibi olursun.
Evet.
Canavarın ışınlarına maruz kalan herkes çalışmayı bırakıyor. Kimse avlanmadı. Herkes açlıktan öldü.
Büyük babam durdurmak için ne yapmıştı?
Ben neden bilmiyorum ama büyük annenin mağarada bulduğu mercek çok önemli.
Hemen laboratuvara dönmeliyiz. Bunlar bizi güneşten koruyacaktır. Hazır mısın?
Ya, gidelim.
Stüdyomuzun önündeyiz. İnsanlar okullarını ve işlerini terk ediyorlar. Hepsi tatile çıkıyor.
Ben de öyle. Hadi Jake.
Sen! Bunu sen yaptın öyle değil mi? Benim iznim olmadan Lufer!
Hayır, ben bir şey yapmadım. İkiz kız kardeşim Leisure olmalı.
O haklı. Tarayıcılarımız kız kardeşini uzayda tespit etti. Enerjisini dünyaya gönderiyor. Bu insanlara tatile çıkma isteği veriyor.
Pekala. Senin kız kardeşin gezegenin yarısını aylak insanlara dönüştürdü. Buna Power Rangers da dahil.
Çok üzgünüm efendi Heckle. Gidip onun ışınlarını kapatabilirim. Biz canavarların buna bağışıklıkları var.
Bağışıklık, ha?
Evet.
Bir dakika, bu mükemmel.
Nasıl?
Power Rangers tatildeyken biz çok çalışacağız.
Вернее, будем красть их энергемы.
Sen de duydun mu Kırıyor? Ranger'lar tatildeymiş.
Tatil mahvetmeyi bayılırım. Gidelim.
Merceği getirdim.
Teşekkürler Koda. Umarım bu işe yarar. Tyler.
Hey, merhaba Bayan Morgan. Şimdi lütfen şuna bir bakın. Jade, tamam hadi yap.
Olamaz. Onlar böyle ördek gibi otururken isteyen herkes enerjemlerini çalar. Büyük baban o canavarı durdurmak için bu merceği kullandıysa bunun nasıl çalıştığını öğrenmeliyiz. Mağaradaki bu semboller anahtar olabilir ve onları okuyabilecek tek kişi de sensin.
İşte bu. Kırmızı Ranger tehlike getiriyor. Bu harika.
Ranger olduklarını unutmuş gibi görünüyorlar.
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Onları bisikletten düşüreyim mi?
Hayır.
Oh.
Bu enerjemleri çalmak için harika bir fırsat. Gidelim. Merhaba çocuklar. Biz de tatildeyiz.
Merhaba. Hadi hep beraber tatil yapalım. Gelin.
Bu iş çok kolay olacak. Şunu ben alayım. Hey! Hayır, dans etmek istemiyorum. Azıcık bir ara versek olmaz mı?
Hadi bu taraftan gidelim çocuklar.
Tamam, hadi gidelim.
Daha fazla dayanabileceğimi sanmıyorum.
Enerjemleri aldıktan sonra bu tatil yüzünden bir tatile ihtiyacım olacak. Ay!
Sanırım hepsi bu. Harika çeviri Koda. Petrogliflerin birkaç tanesi eksik olsa bile sanırım bu doğru. Hadi bir deneyelim. Işıldağı merceğe doğru tut.
Hı? Neyi yanlış yaptık bilmiyorum.
Bu tamamen benim hatam. Büyük babamın kuralını dinlemem gerekirdi.
İnan bana büyük anne ya da babasını dinlemeyen ilk kişi sen değilsin. Dur bir dakika. Belki de eksik sembollere ihtiyacımız yoktur. Belki de tüm ihtiyacımız olan büyük anne Betty'dir.
Ha?
Aa, hadi umarım hala burada müzededir. Kaybedecek zamanımız yok.
Yapabilirsin Shelby.
Tatil yaparlarken Ranger'ların enerjemlerini almaya geldiğimizle ilgili hiçbir fikir... Hey!
Siz oynarken enerjemlerinizi tutabiliriz.
Burada ne işiniz var?
Fury, biz onları yoruyorduk ki siz girip enerjemleri alın.
Evet.
Bu Haikal'ın planının parçası değildi.
<laughs> İstediğin şey bu mu seni hantal canavar?
Enerjemleri istiyoruz.
Bu enerjemler benim olacak.
Ha, çok yavaş. Maalesef mızrak dövüşü becerilerin etkileyici değil. Merhaba, aşağıya. Bunu gördünüz mü? Canavar yerde. Canavar yerde. Onları ben haklarım Fury.
Harika.
Seni yok ettiğim zaman o kadar harika bulmayacaksın.
Bu tatil gerçekten muhteşem oldu.
Buranın hamburgerleri dinamit gibi.
Yulaf ezmesi mi? Ben tatildeyim.
Sipariş ettiğinin bu olmadığını biliyorum ama bu daha sağlıklı. Kaburgalarına iyi gelir.
Affedersiniz, müsaadenizle.
Büyük anne Betty.
Hı?
Çok önemli bir konuda yardım etmelisin.
Sen benden yardım mı istiyorsun?
Evet, istiyorum. Gerçekten.
Ah, bunu duymak o kadar güzel ki hayatım. Ayakkabılarını bağlamayı öğrettiğimden beri sanırım bana bunu hiç söylememiştin. Kalbimi ısıtıyor.
Bunu söylememiş olsam bile her zaman yardımına ihtiyacım var büyük anne.
O zaman senin için ne yapabilirim ha? Pantolonuna bahse girebilirsiniz. Birincil mercek eğer buysa... Burada yani ucunda ikinci bir mercek olmalı. Ah, peki nerede?
Bizim sadece bir merceğimiz var.
Şansınız var ki bende yedek bir tane var.
Oh.
Tamam. Hadi deneyelim.
Hazır mısın Koda?
Evet, başla.
Burada ne yapıyorum ben? Saat 3'te toplantım vardı.
Ne giymişim ben böyle?
Evet, çocukları almamız gerekiyor.
Büyük anne başardın.
<laughs> Bazen bunu söylemeyi unutuyorum ama sen bir harikasın.
<laughs> Sen son derece özel bir çocuksun hayatım. Şimdi bana izin verirseniz sizin için yıkamam gereken bir dolu bulaşık var.
Tamam. Şimdi bu ışını tüm gezegen üzerine yollamamız gerekiyor. Kristalin uzaya gönderilmesi için Plesiozord'u kullanacağım. Koda, gidip diğerlerini bul ve enerjemlerini güvenceye al.
Ama güneşte dikkatli olmam gerek.
Zaten şimdiye dek etkilenmediğin için dövüşmen gerekirse korunmuş olursun.
Tyler, neredesin?
Arkadaşların saklambaç oynarken kaçtılar ama seni yendikten sonra onları bulacağım ve...
Onlara zarar vermene izin vermeyeceğim.
Beni tanıştırmayacak mısın Fury?
Heh, bu Loper. Sanırım ikiz kardeşiyle tanışmıştı. Leisure.
İki tane mi güneş canavarı var?
Aferin. Mağara adamı ikiye kadar saymayı öğrenmiş.
Sana nasıl öğrendiğimi göstereyim. Dönüşüm zamanı. Dino yükleyici. Hazır.
Stego yükleyici. Bağlan.
Gücü serbest bırak. Bütün bu sorunu ben başlattım ve ben bitireceğim. Enerji ver.
O kadar çabuk ki yaban mersini.
O da kız kardeşi kadar güçlü.
Ben daha da güçlüyüm.
Evet, bitir.
Dino çelik.
Öz silahları seni kurtaramaz.
Oh, deniz topumu unutmuşum.
Ama denizde değiliz.
Yakala. Sana onun patladığından bahsettim mi?
Çok güçlüler. Tek başıma baş edemem. Benim...
Koda.
Evet.
Dostlarım.
Çocuklar, tatilden daha güzel olan nedir? Ne? Dino süper yükleyici tatil.
İyi zamanlama.
Sanırım saklambaç sona erdi.
Evet, bir dakika. Nereye gidiyorsunuz?
Hadi gelin. Bir etek kapın.
Olamaz. Hala etkisi altındalar.
Dino Süper Yükleyici Rangers. Hula zamanı.
Düşene kadar dans edeceğiz.
Plesiozord, bu iş bize bağlı.
Arkadaşları sallanırken biz oynayalım.
İyi oynamaya söz veriyorum. Büyük babam ailesini senin gibi canavarlardan kurtardı. Ben de arkadaşlarımı kurtaracağım. Stego kalkanı yumruk.
Ayağa kalk Loper.
Geliyorum.
İşini bizzat ben bitireceğim.
Plesio yükleyici Megazord etkinleştir.
Plesio yükleyici Megazord. Bağlan. Plesio yükleyici Megazord. Hazır.
Hey! Kimse benim tatilimi bölemez. Bunu ödeyeceksin.
Pekala Plesio, gitme zamanı.
Ne cüretle! Dondurma kolu, üçlü kepçe dönüşü!
Dondurma külahını eritme zamanı. Dino süper sürücü kılıç.
Dino yükleyici, bağlan.
Dino süper sürücü kılıç. Son roket yumruğu.
Şimdiye kadarki en kötü tatili.
Canavarın soyu tükendi. Şimdi en önemli kısma geldik. Mercekleri güneş ışınlarının tam üstüne hizalamak. İşe yarıyor.
Boynumda çiçek mi var?
Hasır etek mi?
Ne yapıyoruz biz?
Sanırım dans ediyorduk.
Şimdi sadece sen ve ben kaldık Mavi Ranger.
Aa, hayır.
Koda!
Çocuklar, Kendall sizi düzeltmiş.
Evet, döndük dostum.
6 Ranger birden. İmkanı yok.
Bize ne oldu?
Ve bunun hasır eteklerle ne ilgisi var?
Bu uzun bir hikaye.
Hey mavi kuş! Sen ve arkadaşların kız kardeşimi yok etmenin bedelini ödeyecekler.
Gidelim.
İntikamı alınacak.
Peşlerinden.
Acele edin.
Sanırım onları kaybettik.
Bizi kaybetmediniz. Ama savaşı kaybedeceksiniz. Ha!
Bivix, tatillerine bir son verin.
Hadi onları sallayalım. Shelby, combo dönüş.
Dino dönüştürücü patlama.
İşleri hızlandıralım mı?
Duvardan hamleler.
Doğru söylüyor. Tatil onları daha da güçlendirmiş.
Hadi gidelim buradan.
Ay!
Hey canavar! Etrafın sarılı.
Çekil üzerimden mavi problem.
Dino yükleyici, bağlan.
Etkinleştir. Direkt süper yükleyici hazır. Antilopeka etkinleştir. Direkt süper yükleyici Enklopaka formasyonu hazır.
Geri çekil mavi. Kötü bir canavarla baş edemezsin.
Tekazor, yıkım güllesi. Mağara adamı gücü vakti. Ne ekersen onu biçersin.
Direkt süper yükleyici patlama. Son vuruş.
Dilim sona erdi.
Aferin sana Koda.
Ah, canavarın soyu tükendi. Ah.
Diş fırçanı da koydun mu?
Benim dişim yok ki.
Nereye gittiğinizi sanıyorsunuz?
Ranger'larla yaptığımız tatilde bu kadar yorulduktan sonra gerçek bir tatile çıkıyoruz.
Ranger'larla arkadaşlık etmeyi ama bir tek enerjem ele geçirememeyi çok iş mi sanıyorsunuz?
Oh!
Çok işçiye buna denir. Temizlik görevi.
Ne?
Ne?
Hemen!
Ama Efendi Hackle Hawaii'ye gitmek için biletlerimizi bile aldı.
Divix, hemen mayolarınızı giyin. Tatile gidiyoruz.
Hayır, olamaz, hayır, hayır.
Tüm yapmanız gereken geminin tamamını temizlemek.
Seni dinlemem gerekirdi büyük baba. Bu kuralları sebepsiz yere koyduğunu sandım. Ama sen bunu bizi güvende tutmak için yapmışsın. Gittikten sonra bile sen hala benim kahramanımsın.
Çocuklar, Gümüş Ranger'la sonunda yeniden iletişim kurabildik.
Hemen geliyoruz.
Kötü haberler var Ranger dostlar. Kara enerjem ortaya çıktı.
Olamaz, olamaz.
Kara enerjem nedir?
10 enerjem de saf altından yapıldılar. Ama saf karanlıktan yapılan kara enerjem yaratılıştan sonra ayrıldı.
Evren onun korkunç kötülüğünden korunmalı. Ben yerini biliyorum ve onu yok etmeyi planlıyorum.
Bu gerçekleşemez.
Zordlarınızın ve Megazordlarınızın datalarını bana verirseniz onu yok edebilirim.
Bütün datalarımızı ona vermek mi? <laughs> Bu güvenli mi?
Eğer kara enerjem hakkında bir şey yapmazsak, geçmiş, bugün ve yarın tehlikeye atılır.
Pişman olmayacaksınız dostlarım.
Data transferine hemen başlıyorum.
Bu bizim tek şansımız olabilir.